Merhaba arkadaşlar, Çift Elin Sesi kanalına hoş geldiniz. Bugün tavada börek yapıyoruz. Aşkım yaklaşabilir misin? Şöyle göreyim. Yoğurdumuz var 4 yemek kaşığı. Sonra sıvı zeytinyağımızı koyuyoruz içine arkadaşlar. Sonra bir tane yumurta. Kırılmadı. Yumurtamızı koyduk. İsteğe bağlı olarak kırmızı biber koyabilirsiniz. Ama az koyacağım. Ve bunları karıştıracağız. Ve arkadaşlar böyle karıştırdık. Az bir tabanına buna yağ süreceğiz. Yağlı sosumuzu. İyice her tarafına yayalım. Şimdi arkadaşlar iki tane yufka lazım bu börek için. Bunları biraz uzaklaştıralım. Çünkü bu böreğimiz biraz bayağı büyükmüş. Şöyle iki kat yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu tabanına gelen sosumuzdan süreceğiz. Bunu sürdükten sonra diğer yufkamızdan ince parçalar alacağız. Ve bunun üstüne kapatacağız. Daha sonra bir kat daha bu sosumuzdan süreceğiz. Hatta şöyle daha iyi. Ve daha sonra bir kat daha yufkamızdan koyacağız. Bu. Yani bir kat daha yufkamız olsun. Çünkü yufkamız bol. Biraz bir şey daha şu sostan dökelim. Ve daha sonra lor peynirimizi koyacağız. İsteğe bağlı değişebilir bu arkadaşlar. İsterseniz kaşar peyniri de koyabilirsiniz. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Şöyle bütün peynirimizi buraya koyalım. Ve daha sonra diğer yufkalarımızı bunun üstüne koyalım.
Daha sonra sosumuzu yeniden koyalım. Ve geri kalan yufkalarımızı da bunun içine yerleştireceğiz tabii. Bu şekilde koyduk. Sonra bunun üstünü çeyiz kapatır gibi kapatıyoruz böyle. Ve üstüne de ben kendim böyle sos sürmek istiyorum. Çünkü daha çıtır çıtır oluyor. Ve de sosumuzu da zayi etmemiş oluyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tavayı ocağın üstüne aldık ve altını, hangisiydi bu? Şu. Kısık ateşte kızarıncaya kadar bekliyoruz. Üstünde kapağını böyle kapatalım. Bunlar kızarsın, biz gelelim.
Hı hı.
Ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar tava böreğimiz böyle oldu. Tadım videosu Shorts'tadır. Arkadaşlar 1000 abone yolunda, abone olursanız çok sevinirim. Her abonelik ücretsizdir. Ayrıca like atarsanız ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.